Esat Paşa konuştu mu?
Hayır hünkârım. Saatlerdir sual ediyoruz. Lakin hala bir cevap vermiyor.
O konuşmasa bile ardındaki düğümü elbet çözeceğiz. Biz çözdüğümüz vakit onun konuşması nafile bir çaba olacak.
Hünkârım, Bay Karaso geldiler. Görüşmek istiyorlar.
Alınız içeri.
Emredersiniz hünkârım. Aç evladım. Bay Karaso, buyurun. Buyurun.
Bay Karaso.
Hünkârım.
Bay Karaso. Bugüne kadar devletinize birçok konuda yardımcı oldunuz. Sizinle en son Tubini meselesini görüşmüştük.
Her zaman ve büyük bir memnuniyetle yardıma hazırım hünkârım.
Tubini meselesini farklı bir yolla çözmüştük. Şimdi de dediğiniz gibi o günde devletinizin yanında yer alacağınızı söylemiştiniz. Bu sözünüze istinaden şimdi devletimiz için yine sizden bir yardım talebinde bulunuyoruz.
Elbette. Siz emir buyurun, ben yapayım.
Hı. Paşa. Mahmut Celaleddin biliyorsunuz artık paşamız değil. O bir vatan haini. Fenalıklar yaptığını, mason paşa olduğunu kabul etti. Şimdi de evladının köşkünü sattırmak istiyor. Anladığımız kadarıyla köşkü sattırıp yurt dışına kaçmak için para temin etmek istiyor.
Sabahattin Efendi'nin köşkünü mü satmak istiyor?
Hayır, Sabahattin Efendi'nin köşkü değil. İlk zevcesinden olan Rıfat Efendi'nin köşkünü sattırmak istiyor. Evlatlarıyla konuşmadığını biliyorum. Lakin paraya ihtiyacı olduğu için onlarla irtibata geçmiş anlaşılan. Sizden istediğimiz bunlara aracılık eden avukatı bulmanız.
Emredersiniz hünkârım. Lakin bu ilandaki avukatın adını daha önce hiç duymadım. Ulaşmamız biraz vakit alacaktır.
Öyle bir avukat zaten yok Bay Karaso. Size kolaylık olsun diye daha evvelden soruşturma yaptırdım. Öyle bir avukat yok. Oradaki isim sahte. Paşa.
Anladım hünkârım.
Eğer o köşk satılırsa Mahmut Celaleddin'e yeniden fırsat doğacak. Kendisinde kudret görüp fenalıklar yapmaya devam edecek. Bir an evvel bu işi çözmenizi istiyoruz. Nüfusunuz geniş olduğu için sizi çağırdık. Bize bu işi aracılık eden avukatı ve satışın ne aşamada olduğunu öğreniniz.
Emredersiniz hünkârım. Elimden geleni yapacağım.
Hünkârım, af buyurun. Fakat neden bizden istemediniz? Karasu Efendi'den çok daha hızlı bulabilirdik o avukatı.
O ilanı veren de, o satışı aracılık eden de az önce karşımızda duruyordu paşa.
O halde bu vazifeyi niye ona verdiniz hünkârım?
Çünkü meseleyi maruza açığa çıkmakla muktedirdir paşa. Ortada Karasu Efendi ile alakalı bize anlatılan bir mesele var. Biz de bu meseleyi gözlerimizle tetkik edeceğiz.